Merhaba arkadaşlar, Clash of'ta gene beraberiz. Bugün cadılarla saldıracağım. 17 cadım, 3 duvar kırıcım, bir de golem var. Golemin olmasının sebebi direkt cadılara saldırmasınlar. Onlar bayağı bir savunmasız, tamam iskelet falan çıkartıyor ama hemen ölmesinler. Savaş biraz uzun sürsün. 3 tane bombacı da çıkartmamın sebebi 3 tane eksik vardı. Dedim bombacıları çıkarayım, ne olur ne olmaz diye. Şimdi hemen savaşmaya başlayalım. Yalnız bunun sesi niye çıkmıyor? Ha, şimdi çıkmaya başladı. Biraz daha açalım. Tamamdır. Evet, şimdi hemen başlayalım. Her zamanki gibi yine çok merak ediyorum. Neler olacak? Abi şunların güzelliğine baksana ya. Saldıracaksın, hepsini alacağım bir savaşta. Çok iyi ya. Neyse devam edelim. Şöyle dişimize göre bir rakip gelirse çok sevineceğim. Aa, bu nasılmış? İyiymiş aslında bu. Cehennem kulesi yok. Var mı? Varmış ya. Hem de 3. seviyede. Geçelim. Daha çok cehennem kulesi olmasa sevinirim rakiplerim. Lütfen rica ediyorum. Bak video çekiyorum burada. Arkadaşlar sonra diyor çok çabuk ölüyorsun. Tamam, bunun duvar şeyi yok ama cehennem kulesi varmış. Şu alttan saldırsam mı acaba ya? Neyse. Saldırsam mı? Saldırayım ya. Buna saldırayım. Biraz şöyle yakınlaştıralım. Şu golemim gitsin bakalım. Şunlar da gitsin. Hadi bakalım, gidin bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Size bir de öfke atayım şöyle. Bir de sana atayım. Oho! Her yerden iskelet çıkıyor şu an. Sizi de atayım. Evet. Dağılmayın lan. Şşt, lan öleceksiniz. Oho, dağıldılar hep. Ama neyse iyi gidiyorum şu an. Benim golem nereye gitti? Ha, oradaymış. Vay be, her yerden iskelet çıkıyor. Şuraya bakın ya. Oo, kaç tane kaldı acaba bunlardan? 1, 2, 3, 4 sayamıyorum. Oo, iskelet çıktı. Adamın klan kalesinden de cadı çıktı. Cadıların savaşı. Şuraya bir öfke daha atayım. Yani bunlar da pek bir işe yaramadı ama hiç olmazsa daha uzun kaldım sahada. Oo, adamın klan kalesi bayağı doluymuş ya.
Baksana adamda cadı var ya. Karşılık veriyor ya. Ama tam da iyi yer bulmuşum ha. Cadıya cadı. Para da alamadım. Zararına savaş yapıyorum sırf iş olsun diye. Neyse sağlık olsun. Bunda da merakımı giderdim. Bu kadar cadının bir işe yaramadığını gördüm. Denemeyin kesinlikle. Gene her zamanki gibi tavsiye etmiyorum. Bir dahakine domuzlarla saldıracağım. Şöyle onları da göstereyim. Şu. Yaban domuzu birincisi. Onu da son levele vurdum. Şurada onu da göstereyim. Onu da son levele vurdum ama onu beklemeyeceğim. Daha 9 gün var. Yeşil taşım var ama yatırmak istemiyorum. Ben bu oyuna pek para yatırmadım. Hani yatırmayı da düşünmüyorum. Bakalım bu şekilde ilerliyoruz. Bundan önce daha bir köyüm vardı. Onu da sattım. Şimdi bunu devam ediyorum da şu an satmayı düşünmüyorum. Satarsam da artık bilmiyorum nasıl olacak. Neyse bu savaşımızda bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.